Salak yanlış yazmışsın videonun başlığını. Nasıl bir anlama çıkıyor? Haberin var mı senin? Anaların hakkı ödenme, analların hakkı ödenmez yazmışsın. Senin ben beynini sikeyim madara olduk yere ya. Oğlum sen halka hitap ediyorsun ya. Seni binlerce insan izliyor amına koyayım. Tövbe tövbe estağfurullah. Peki bunu kasıtlı yapma ihtimali? Bu videonun başı ekip, bu videonun başlığının kasıtlı olma ihtimali.
Abi kasıtlıdır zaten. Anal diyor, anal, anal diyor. Analların hakkı ödenmez diyor. Yani bunu biraz daha açayım mı?
Yok açma kardeşim.
Evet, açılmaz zaten amına. Daha şey oluyor.
Ya Allah belanı vermesin senin be. İğrenç herif.
Ben kulaklık kapattım.
Bir şey demedim. Pardon.
Kasıtlı abi. Samsun'da 217 yaşındaki Kezban Nene kendisine teklif edilen yaşlılık maaşını bal mı sürdün diline tatlı geldi sikime diyerek reddetti.
Ya Dilan Polat utan amına koyayım ya. Ben bile vergi veriyorum. Şuraya bak, böyle vergi mi olur birader? Boyum kadar ananı sikeyim ölçeceğim dur.
Bu arada devlet açıklama yapmış, okudunuz mu?
Hayır.
Konmuşlar harbiden yani, el koymuşlar bütün.
Abi
konmuşlar de böyle de çok başka.
500 milyon TL diyorlar.
Devlet Dilan Polat'a çökmüş.
Hayır hayır. El konulmuş yani.
Abi onlar kaçmış, doğru mu?
Ne bileyim oğlum amına koyayım.
Kanka ben kaçma planı yapıyor diye okudum.
Ben de öyle okudum. Bir tane adam var ya, neydi o adam? Senin yararı yarem diyen bir abi var Twitter'da. Herkesi ifşa alıyor böyle. Seçim dönemi falan da vardı. Vay cahil amına koyduklarım sizi hiç birbiriniz mi?
Yok vallahi bilmiyorum.
Adı yok.
Yalanmadı.
Ananı
Yok abi.
Muhammed miydi neydi? Çetin bilir ya.
Hala
Mehmet Yakut mu? Muhammed Yakut mu?
Muhammed Yakut ya.
He işte.
Tanıdım.
O söylemişti evet.
Ezgi Hanım, Americano.
<laughs> Barbaros abi iyisin ha. Eski Vine'cıdır ha. Bildin mi?
Evet.
Kulağını kaşıyıp bayılıyordu falan. Yok mu sizde? 10 sene önce yarra.
Balığım öldü. Bak. Zumi yemeği düşünmüyorsun herhalde.
Kanka ya bu video ne kadar komik.
Evet.
Buyurun bu paranız, bu da fişiniz.
Ne oluyor oğlum?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Sor.
Benim internetim niye çekmiyor?
Ben ne bileyim amına koyayım.
Ne izliyorsun lan?
Ben hattımı
Porno mu izliyorsun lan?
Ya senin amına koyayım Emir, ne alakası var ya? Böyle bir sahne çıktı, gelen donate'a baksanıza.
<laughs> Doğru söylüyor ama.
Yerinde kullan.
Cık oturdu evet.
Değiştirmek istiyorum.
Abi görüntülü donate'leri hatırlatacaktım. Bu bir.
Yayından 10 dakika önce orası.
Ya arkadaşlar, hayır yayındayken.
Ha, yayında.
Arkadaşlar görüntülü donate'leri düzelttik. Siz de kanalım hakkında kısmından görüntülü donate atabilirsiniz. Bravo. Bir de kanal 5000 olduğunu da söyle.
Tamam.
Tamam.
Değiştirme. Sana 100 GB internet veriyorum, kılıf veriyorum, kırılmaz cam veriyorum, bir de şarj aleti veriyorum.
Başka?
Dükkanı da veriyorum amına koyayım. Ne yardımı yarım.
Oğlum her şeye tek atıyor lan.
Ananı sikiyim.
Oha oğlum.
Anasını sikeyim Bak.
Özür dilerim. Özür dilerim pardon.
Bir insan bir insana bu kadar benzer ya.
<laughs>
Bir insan bir insana bu kadar benzer amına koyayım ya.
Yetenek konusunda da çok benziyor.
Ha, abazalık konusunda da benziyor.
Aynen bro, o da var bak.
Tamam,
Adam arabasını paylaşacağı yere galerisindeki bütün fotoğrafı paylaşmış.
Oha.
Bu golü gördünüz mü ya?
Ay,
Evini soymaya geldik, bir bok bulamadık. Al şu 200'ü, dolaba bir şeyler al. Üstümüzde bu kadar vardı. Bir dahaki gelişte <laughs> daha çok bırakırız hırsız. İyi insanlar iyi ki var.
Şarkı çok güzel ama ya.
Şarkı değil de bu adam çok güzel.
Türk bayrağı göreceğim her yerde Türk bayrağı. Eliniz boş durmasın. Her kim ki, her kim ki eli boş duruyordur.
Sivas'ta 22 yaşındaki sakat Eray kendisine <laughs> teklif edilen 10.000 dolarlık engelli maaşını
Bu ne abi ya? Bele bak Allah aşkına.
Ataberk abinin karşısına çıkamaz bu.
mü?
Değil bence yani.
Muhtemelen değildir.
Ben bu çocuğu döverim.
Ya, Türkse dövmez.
Türkse
Ben de döverim de.
Ya döver misin?
Vallahi döverim.
Ebo daha iyi kardeşim.
Abi memelerine ne diyorsun peki?
Samimi söylüyorum. Yalanı amına kodumun çocuğu. Ne diyeyim ya? Allah Allah.
Ne diyebiliriz amına?
Mal mısın nesin? Ne diyeyim amına koyayım?
Git dil atılır amına koyayım.
Biz memelerini işte.
Tövbe tövbe ya.
İşte bu günün en güzel haberi. Helal olsun be Acun Ilıcalı. Exxen'in sahibi Acun Ilıcalı. Salı günü oynanacak Galatasaray Bayern Münih maçını ücretsiz hale getirdi. Şu anda Exxen'de bir kampanya
Helal olsun.
Acun abi bu Exxen sana kaçtı gibi geliyor bana ya, haberin olsun. Yani sen böyle baskı yedikçe böyle bedava yapıyorsun yapıyorsun bunu. Cebinden verdin bunun parasını aldın. Bu Exxen sen de Türkiye'de yemedi galiba abi pek.
Başlatıldı. 14 gün boyunca ücretsiz deneyebiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken şey Exxen'e üye olmak. En güzel yanı da abonelik şartı istemiyor. Ama 13. günün sonunda Exxen üyeliğinizi iptal etmezseniz aylık parayı ödersiniz. O yüzden buna dikkat edin. Galatasaray maçını izlerken aynı zamanda Beşiktaş ve Fenerbahçe maçlarını da izleyebileceksiniz.
Ne demek lan aynı zamanda Beşiktaş ve Fenerbahçe maçı ne yani bu amına koyayım? Sağ ol. Allah razı olsun. Allah Allah.
Kampanya amına.
Çok iyi kampanya.
Bir alana iki maç bedava.
Eşantiyon muyuz lan biz amına koyayım?
Sağ olasın be abim, büyüksün.
Ananın ama o ne lan?
Aleyna ananın amına koyayım inşallah. <laughs> Tövbe tövbe. Eray şu soruyu çözer misin aşkım? <laughs> Aleyna ananın amına koyayım inşallah gölgedeki kalem. Allah pek kalem gibi durmuyor ama.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Ne sıçar gibi konuşuyor bu lavuk.
Nasıl Emir? Neden sıçar gibi konuşuyor? Yo, güzel bir ses tonu var bence YouTube için.
Çayda bu forma geldim. İyi midir?
Of.
Farlar açık kalmış.
Bunun memeler daha iyi.
<laughs> Farlar açık kalmış.
Ne emcüklettin reis? Bu jinekomasti değil jinekomastır.
Victor kardeş.
Ananı.
Murat'ın akülü arabası da şey Porsche 918 Spider.
Oo, adamın oğlu bile Porsche.
İyi bir araba mı bu?
Tabii.
Normalde. Yani
Porsche sahibi olmada Murat 1 ben 0 yine.
Abi çok iyi bir araba ya.
Yani hayır yani mesela Porsche tabii ki iyi bir araba da hani böyle üst klasman bir araba mı?
Evet.
Evet abi.
Evet. Zaten Porsche üst klasman.
Ya anasını siktim onu söylemiyorum. Mesela Porsche'un hani Ferrari ile kapışabilen böyle en üst modelleri var. Mesela bir Porsche Taycan var. Bir de Porsche'un böyle anasının namı modelleri var. Onu soruyorum mesela. Öyle bir model mi?
Evet.
Tabii.
Porsche 918 sadece oyuncağı var. Gerçeği yok arabanın.
<laughs> O kadar iyi yani sen düşün.
Nasıl yok oğlum, vardır lan.
Sahibinden de çıkmıyor amına koyayım.
Orospu çocuğu sahibinden de ne işi var o arabanın? Çocuğumla
911 oluyor var abi.
918 Spider.
Abi Spider değil mi işte?
Yarrağımı yok. Bu ne?
Abi çok iyi o.
Sahibinden de yoktur tabi. Arabanın yurt dışı fiyatı 2 milyon dolar. Türkiye'de 918 milyon TL falan amına koyayım.
Abi çok iyi bu araba ya. Gerçekten çok iyi yani.
Üstü açık mı sizinkinin?
He.
Aynen, ya nasıl
Ha, raflı.
Kemalcan ben almadım oğlum. Kemalcan Parlak dayısıyla amcasıyla Jurox amcası aldı. Çöktük siktik onları. Çocuğu bu yaştan başlattım sikmeye. <laughs> Aynen öyle.
Çok bu yaşta
Daha bir yaşında başladı sokmaya. Doğum günü hediyesi aldı Kemal'le. Kendine müzisyenle Jurox.
Hepsi burada.
Manyak mısınız oğlum siz ya? Mafya mısınız? Racon mu kesiyorsunuz? Racon kesmiyoruz burada koçum. Kafa kesiyoruz.
Benim mesela Murat bunu döver <laughs> falan diye.
Gecelerim annenin bebeleri atlar falan o dolaplar bir.
Al artık koynuna beni karam, günahın boynuna can karam. Anladım sensizlik haram.
Am ayak. Oğlum bunu okumayayım. Ben buradan edit çıkar çünkü. Girmiyorum ben buraya. Devam ediyoruz.
Gece gündüz peşimdeler peşimde peşimde. Flaşlar. Şu anda.
Oğlum birine çok benziyor ya.
Abi 918 SPY'der Porsche'nin ürettiği egzotik sınıfına giren
Abi, Çok saygıdeğer
Dinle yarrak, dinle.
otomobil süper sport değil, o sebeple o model Ferrari, Lambo değil Bugatti, Koenigsegg gibi markaların arabaları ile kıyaslanır.
Ekrak dur şöyle yapalım. Dinle yarrak, dinle. Dinle cahil orospu çocuğu, sahibinden de arıyorsun bizim arabayı. Al oku. Abi 918 Spider Porsche. Porsche'un ürettiği egzotik sınıfına giren otomobil süper sport değil de o sebeple o model Ferrari, Lambo değil. Bugatti.
Koenigsegg.
Evet. Koli gibi markaların arabalarıyla kıyaslanırmış. Sikeyim. Biz boş arabaya biniyoruz mu lan?
Ama koşarak geçelim.
Şu anda Allah Allah.
Tek,
Vay be.
Bizans.
Allah Allah.
tek sorun bizimki akülü amına koyayım. Yani problem orada. Akülü araba. Bir daha asla salam yemeyeceğim.
Attık beyler, yine banlanmayacağız. Yatakta duvara doğru döndüğümde hissettiğim. La beyler bugün siktir edin de bugün bir tweet okudum, canım çok sıkıldı. Evinizde koltuklar duvara ne kadar yakınsa o kadar fakirmişsiniz. Ananı sikeyim, bizimkiler bitişik ya.
Nasıl?
Bizimkilerin arasında boşluk var.
Hayır, duvara ne kadar yakınsa.
He.
Bizim evde koltuk yok.
Evet.
Oğlum vallahi çok üzdü ya.
Benim de dibinde amına koyayım.
Benim de bitişik.
+1.
Abi sen nasıl bitişik amına koyayım ya?
Bitişik orospu çocuğu.
Boşluk var sende.
Benim evim çok büyük bir ev değil. 140 metrekare evim var benim. Ananı sikeyim senin.
Abi.
Sesin kısıldı abi ya. Öyle bir yalan söyledin ki sesin kısıldı ya.
Abi
Sigarayı düşürdü adam.
Oğlum salak mısın? 140 metrekare benim ev.
Abi evin küçük ama şey yani.
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
Koltuklar geri <laughs>
Evet abi.
140 küçük mü?
Küçük.
Büyük mü?
Hani çok büyük değil. 140 metrekare 3+1 bir ev. Hani 3+1 bir eve göre ortalama bir ev bence yani. Oğlum 80 metre benim evim 3+1. Yarrak 3+1 82 metrekare ev mi olur?
Bence ideal ya.
Yani ortalama yani 140 metrekare 3+1 ev için büyük bir ev değildir yani. Ortalamadır.
Adam olana kok bile abi.
Doğru söylüyorsun.
Ayık kolum manitanı pasladım agama var mı sorun amı.
Ay amına koyayım, yılların aşkı.
Helal olsun kardeşim.
Bugün ilk haftanız. Doğumdan bir yıl sonra falan zaten bu video.
İnşallah evlenirsin.
Analın hakkı verildi.
<laughs>
Analların hakkı ödenmez.
Ha bu muymuş? Bunu gördünüz mü lan?
Neyi?
Bu çocuğu.
Hayır.
Böyle videolar çekiyor.
Adam yeri
Helal olsun.
Kendini Justin Timberlake falan zannediyor amına koyayım. Değişik bir kafa. Bugün bu adamın yüzünden Google'da başkasının attığı bir video nasıl silinir diye arattım amına koyayım ya. Oğlum senin gördüğün şeyi havayı sikiyor. Ben bugün gördüm duşakabini sikiyordu başka bir videoda.
Harbi mi?
Vallahi duşakabini sikiyordu.
Abi korku videosu, korkmayın arkadaşlar.
Evet öyle çok korkutuyor.
Evet ben bakmıyorum mesela şu an.
Ben baharın kızıyam kızıyam. Amcılı kırmızıyam kırmızıyam.
Kopyala yapıştır.
Oğlum alttaki
Silecek çalmış amına koyayım.
Yarrağımı kopyala yapıştır. Bak onlarda bu yok. Prodüksiyondan kaçmış bizimkiler amına koyayım. Bak yine aklıma geldi. Bizim chatte anime izleyip 31 çeken adamların olduğu. Çok gücüme gidiyor bu olay ya.
Abi, Ekipte de vardı ya.
ben bununla yaşayamam. Ben bununla yaşayamayacağım gerçekten ve bana bunu çok doğal bir şey gibi. Gerçekten benim yayıncılık travmalarımdan biri bu amını sikeyim. Adamlar geldi açık açık ve sanki böyle çok doğal bir şeymiş gibi. Ne var ki abi, evet izleyip yani sarıyor yazdılar falan böyle. Çok kötü bir şey ya.
Çok iyi, çok iyi.
Abi nasıl doğal ya? Sikerim bak belanızı sizin lan. Ne çekersin be hayvan?
Ben kalbimin orta yerini seni.
Bıdı bıdı yapma kral, işini yap.
Oğlum bu arabanın aynası nerede?
Saldı.
Çok korktum biliyorsunuz mu motorlu geçecek diye.
Ben de.
Motorlu geçti.
Lan nereye gidiyor kanka, salak mısın?
Gelsin de motorlar alsın.
Aa, oğlum ben burada niye Bergüzar Korel'e benziyorum amına koyayım? Ya kardeşim eline sağlık da anasını sikeyim, ben burada niye Bergüzar Korel'e benziyorum amına koyayım ya?
Bu arada burada sakalın olmasa yemin ediyorum hiç acımam ama.
Ay çocuk çok güzel yapmışsın kardeşim, eline sağlık da bu kim amına koyayım ya? Birazdan Halit Kıvanç böyle gelecekmiş gibi hissediyorum. Abi saçlarını niye kafana yapıştırmışsın? Sikim heves ettik, bir kere uzattık. Ne yani bu amına koyduğum götü ya? Bir kere uzattık ya. Bir kere merak ettik, dedik ki çocukken uzatamamıştık. Uzattık. Mahalle baskısından dolayı.
Mahalle baskısı mı?
Oğlum bizim mahallede bir tane abi pembe tişört giydi diye lakabı 3 ay gay musti oldu amına koyayım. Sen ben nasıl bir yerde büyüdüğümü biliyor musun avcılarda amına koyayım?
Pardon abi.
Hipotermi kelimesi kullanıldı diye adamların lakabı götçü oldu amına koyayım ya.
Wish we could turn back time to the good old days when the mama.
Çok güzel zamanlardı.
Güldüğüme bakma Zeynep yani. Gerçekten gitmem bana koyar. Çünkü 3-4 aydır çok sıkıntıdayım Zeynep. Çok büyük depresyondayım ya. Yani psikolojikman çökmüş durumdayım ya.
İnsan yalnız bir hayat yaşadığı zaman duygularını da yalnız yaşıyor Vefa abi. Yani günümüzde buna her şey
Bu yavşak bizi ETS'ye mi hazırlıyor amına koyayım? Bu nasıl bir video ya?
<laughs> Galiba.
içine atma deniyor. Yani sevdiğimle sevdiğim dersem kaybederim diye korkuyorum abi.
Planlanmış içerik.
Kardeş benim yarrağı yalala. Lan ne var ki?
Ya Emir şeyini sikeyim biraderim ya. Amına koyayım nasıl bu videodan oraya geçebildin ya? Bu arada arkadaki prizlerin ne kadar asimetrik amına koyayım ya.
Harbiden lan.
Ananı sikeyim. Abi düzelt onları.
Simetri hastası mısın?
Yok sevmiyorum.
Yani.
Aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma. Tam o şarkının üstüne de böyle bir şey gelmesi.